Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Netcad'de ifraz, parsel ve ada oluşturma işlemlerini göreceğiz. Bir önceki videomuzda bildiğiniz üzere raster pafta üzerinden sayısallaştırma işlemlerini gerçekleştirmiştik. Sayısallaştırmış olduğumuz bu parsel ve ada alanları ile ilgili şu anda işlemler yapacağız. Şimdi ekranımda gördüğünüz gibi 1928, 1929 adalarını parselleriyle birlikte sayısallaştırdım. Fakat 1930 adayı sadece dış sınırlarını sayısallaştırdım. Yani 1930 adamızda ifraz işlemlerini uygulayacağız. 1928 ve 29 adalarda ise parsel ve ada oluşturma işlemlerini göreceğiz. Netmap menüsü altında yeni ve ada aracını seçiyorum ve burada işlem tipi kısmında yeni seçmem gerekiyor. Çünkü daha öncesinde bir ada ve parsel oluşturmadık. Daha doğrusu bir alan objesi oluşturmadık. Eğer daha öncesinde kendiniz manuel olarak adaları ve parselleri alan objesi olarak oluşturduysanız ilişkilendir demeniz gerekiyor. Ben şu anda yeni oluşturacağım için yeni diyorum ve tamam diyorum. Şu anda son nokta yakalama aracım açıkken ada etrafında dönmem gerekiyor. Tüm köşe noktalarını tıklıyorum ve adamın oluşmasını sağlıyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ada numarası geldi karşımıza. 1928 olarak yazıyoruz ve imar adası seçtikten sonra tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu anda adamız oluşturuldu. Etrafında noktalar da oluştu. Tabakalarımıza bakalım. Burada bir PKN tabakası oluşmuş. Parsel hat bizim oluşturduğumuz vardı. Mahalle, ada kadastro ve ada imar. Bir de ada tabakaları oluşmuş. Tabakalar otomatikman oluşuyor. Siz ada ekle dediğinizde adayla alakalı bütün tabakalar buraya geliyor. Mahalle ve PKN de geliyor. Yani PKN parsel köşe noktaları açılımı otomatik olarak noktada üretiyor burada. Bilmiyorum görüyor musunuz ekranda ne kadar görünüyor ama noktalar burada mevcut. İkinci adamın da sayısallaştırmış olduğum hatların köşelerinden tıklayarak son nokta yakalama aracım aktif şekilde etrafından dönüyorum. Evet, bu adamı da tamamladım. 1929 ada şeklinde imar diyorum, tamam diyorum ve yine gördüğünüz gibi ada etrafında noktalarım oluşturuldu otomatik olarak. Üçüncü adamın da yine demin dediğim gibi ifraz için kullanacaktık bunu. Bu da bir ada olduğu için tabii ki ekliyorum. 1930 nolu ada. Ardından yine Netmap menüsü altından yeni diyorum ve parsel diyorum bu sefer. Şimdi parsellerimizi oluşturacağız. Yine yeni dedikten sonra tamam diyorum ve parsel köşe noktalarıma tıklıyorum. Ve 1928 Taksim 1 şeklinde karşımıza geldi. 1928 adaya ait bir nolu parsel oluşturduk. Tamam diyorum. Şimdi iki nolu parselimi oluşturacağım. Artık son nokta yerine nokta yakalamaya devam edebiliriz. Fakat ortada yine nokta olmadığı için son nokta yakalamaya devam etmem gerekiyor tabi. Yine parsel köşelerime tıklayarak ikinci parselimi de oluşturdum. Üçüncü parselimizi oluşturalım.
Üzerine tıklıyorum ve 8 nolu parselimi de oluşturdum bu şekilde. Şu an editörde 8 tane parselimiz mevcut duruma geldi. Şimdi diğer 1929 nolu adanın parsellerini oluşturalım. Şu an otomatik olarak gördüğünüz gibi 1929 Taksim 1 şeklinde geldi. Çünkü 1929 nolu olarak tanımladığımız adanın içerisinde bir alan çevirdik. Bu da ilk parselimiz oluştu. 2 nolu parselimi yine oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, yine ikinci adamda da 8 tane parselimi oluşturdum. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Eğer daha öncesinde parsel alanlarını alan objesi olarak çevirdiyseniz şu an böyle yaptığım gibi bütün çevresinde dolanmanıza gerek yok. Sadece ortasına tıklayıp alanı belirtmeniz yeterli olacaktır. Zaten şu anda alan çevirme işlemi yaptık. Dediğim gibi daha öncesinde çevirdiyseniz tekrardan bunu yapmanız gerek yok. Sadece seçmeniz gerekiyor. Seçerek de ekleme yapabilirsiniz dediğim gibi. Şu anda gördüğünüz üzere sağ tıklıyorum ve işlemi tamamladım. Yine NetMap menüsü altından parsel editörüme girdiğimde buradan ada imar adası olarak belirlemiştik. Parsel tabakalarını seçtikten sonra tamam diyorum ve gördüğünüz gibi bütün ada ve parseller bu şekilde karşımıza geliyor. Buradan dengeleme, ifraz, tevhid dengele işlemleriyle yine devam edebiliyorsunuz. Fakat şu an burayla benim bir işim yok. Yine tecviz durumu gördüğünüz gibi hepsi tecviz içinde kalmış şekilde. Tamam diyorum. Şimdi ilk yapacağımız dediğim gibi 1930 nolu adada ifraz işlemlerini gerçekleştireceğiz. İfraz işlemlerini yapabilmek için NetMap menüsü altından ayır aracımı aktif ediyorum. Ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Şu anda projemizde bulunan ada ve parselleri gösteriyor. Yalnız gördüğünüz gibi 1930 nolu ada burada görünmüyor. Şu anda adalar seçilebilsin kutusunu aktif ettikten sonra grafikten seç diyorum. Ve ekrandaki 1930 nolu adaya tıkladım ve burada görmüş olduğunuz gibi adamız geldi. Ardından tamam diyorum. Ve burada eğer dik olarak kesecekseniz dik, paralel, serbest, sabit nokta, cephe açı, paralel mesafe, iç alan ve kalan şeklinde diğer alternatifler mevcut. Şu anda paralel kullanacağız. Eğer dik kesmek istiyorsanız falan dik komutunu kullanabilirsiniz. Paralel seçtikten sonra tamam diyorum. Paralel alınacak hattı gösterdi. Ben şu an sol kısmına tıklayacağım. Adamız 5650 metrekareymiş. Ben şu an bunu ikiye bölmek istiyorum. 2825 metre, yani tam yarısı. Tamam dedikten sonra 1930 Taksim 1 şeklinde geldi. Tamam diyorum.
Ardından kalan diyor. Adamı şu anda ikiye böleceğim için kalan kullanabilirim. Eğer daha fazla bölecek olsaydım yine paralel, serbest gibi seçenekler kullanabilirdik. Kalan diyorum ve kalan alanı da ikinci parsel olarak oluşturmasını istiyorum. Ve ardından gördüğünüz gibi bitir kısmı geldi. Bitirdikten sonra şu anda gördüğünüz gibi karşıma bilgi ekranı geldi. İşleme giren parseller 1930 Taksim 1 ve 1930 Taksim 2 şeklinde. Sonuçları göster, diyalog göster, aktif. Ardından yine tamam dedikten sonra bu pencerede karşıma yapılan işleme ait rapor geliyor. Burada oluşturulan parsellerin alan ve diğer bilgilerini görebiliyorsunuz. Buradan kapatıyoruz. Şu an orayla bir işimiz yok. Gördüğünüz gibi şu anda adamızı ikiye böldük. Yine Netmap menüsü altından ayır diyorum. Yine burada 1930'a 1, yani soldaki adayı ayıracağım. Tamam diyorum. Paralel diyorum. Ardından tamam diyorum. Şimdi burada üst kısma tıklayacağım. Oradan paralel alınmasını istiyorum. 2825 metrekare belirlemiştik. Bunu şu anda 4'e böleceğiz. Bu da 706 metre 25 santim yapıyor. 706.25 şeklinde yazıyorum. Ardından tamam dediğimde 1930'a 3 geliyor. Şimdi burayı 1 ve burayı 2 şeklinde verdiğimiz için şu anda buraya 1 dersem hata verecek. O yüzden 3 4'te devam edeceğim. Daha sonrasında alan isimlerini değiştirerek son haline getirebiliriz. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi burayı böldüm. Ardından yine paralel diyorum. Yine tamam dedim. Paralel alınacak hattı, şu parselin sınırını gösteriyorum. 706.25 yazıyorum yine. Tamam dedim. Tamam dedim ve gördüğünüz gibi ikinci parselim de oluştu burada. Yine paralel diyorum. Tamam diyorum. Buradaki diğer parselimi de oluşturuyorum. Evet, üçüncü parselim de oluştu. Şimdi tabii ki kalan diyeceğim. Son parsel kaldığı için buraya da son parselimi oluşturdum. Ve gördüğünüz gibi şu anda 10. alanımda, yani 8 parsel var ama ilk başta 2'ye böldüğümüz için bu şekilde geliyor. Ardından bitir dedim ve şu anda yine diyaloğu göster diyerek yapılan işlemleri rapor şeklinde görebiliyoruz. Yine burayı kapatıyorum. Şimdi yapmamız gereken şey bunların isimlerini değiştirmek. Yine sorgulama işlemi yaparak bunların isimlerini hemen anında değiştirebilirim.
Evet arkadaşlar, 1930 nolu adamızın da parsel numaralarını düzelttik. Şu anda yine kontrol edelim. Tabakası parsel şeklinde geliyor. Yine buradan tabakalarımızı kontrol edelim. Şimdi pasif parsel, şu anda gördüğünüz gibi pasif parseller nelerdir? Mesela şu anda iki tane parsele bölmüştük. Sonra bunları tekrar böldüğümüz için bunlar pasif parsel haline geldi. Yani bölümden sonra yeni oluşan parseller tabakada kalıyorken eski parselleri pasif parsel tabakasına atıyor ve kapatıyor. Otomatik olarak yine sınırlar, yapı gibi tabakalar bu şekilde gelmiş. İrtifak, mahalle, nokta, parsel alan gibi yine tabakalar oluşmuş. Yani bunlar otomatik olarak oluşuyor. Netcad bunları ayırmakta size oldukça kolaylık sağlıyor gördüğünüz gibi. Ada oluşturma, parsel oluşturma ve ifraz işlemleri bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yoldan ihdas ve yola terk işlemlerini göreceğiz hep birlikte. Bu videomuz buraya kadar da bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.